Merhaba arkadaşlar, Bahissayfam.com'un 8 Nisan özel maç analizleriyle karşınızdayız. Bugünkü bir diğer müsabakamız ise Türkiye PTT 1. Ligi'nden Alanyaspor evinde Gaziantep Belediye'yi konuk edecek. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Alanyaspor galibiyetine 1.80, beraberliğe 3.30, Gaziantep Belediye'nin galibiyetine ise 3.40 verilmekte. Arkadaşlar PTT 1. Ligi'nde formasyon şu şekilde. İlk iki takım direkt Türkiye Süper Ligi'ne çıkıyor. 3. 4. 5. ve 6. takım aralarında oynanan playofflar sonucu kim kazanırsa son takım da Türkiye Süper Ligi'ne çıkıyor arkadaşlar. Alanyaspor şu an 46 puanla 3. sırada bulunuyor. Ve arkadaşlar Türkiye Süper Ligi'ne çıkabilmek adına bence bu maçta varıyla yoğuyla saldıracaktır arkadaşlar. Çok zevkli bir mücadele bizleri beklemekte. İkinci ile arasında 4 puanlık bir puan farkı var ama sizler takdir edersiniz ki daha lig maratonu uzun. 4 puanlı kapatılacak kadar o kadar çok bir fark değil arkadaşlar. Alanyaspor'un evinde oynadığı 13 maçta 9 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 mağlubiyeti var. Evinde gerçekten çok etkililer. Jordan Ayite gibi inanılmaz bir gol makinesi var. Konuk takım Gaziantep Belediyesi ligin orta sıralarında yer alıyor arkadaşlar. Ve 39 puanla 8. sıradalar. Playoff için şansları devam etmekte. Kadro kalitesi olarak değiller ama son haftalarda biraz sendeye uğradılar diyebiliriz. Benim için arkadaşlar bu maç için öncelikle tercihim maç sonucu 1. Banko kuponlara, sistemci arkadaşlarım için ise ilk yarı 1, maç sonucu 1. Hepinize bol kazançlar, iyi günler dilerim. Hashtag bomba bahisler, bomba tahminler şeklinde o güzel nazizade yorumlarınızı videoların altına bekliyorum arkadaşlar. Hepimiz kazanacağız arkadaşlar. Bu iddiaya, her şeye canlı bir voley biz atacağız.